Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Raft Survival'a birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Raft Survival'a başlıyoruz kardeşlerimle beraber. Güzel bir seri olması dileğiyle arkadaşlar. Güzel bir seri olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir fıçı var. Fıçının içinden ne var filan onlara bakacağız. Alanımızı genişletelim. Dur lan ben açayım bir. Üç, ha. Herkes bir tane elma alsın, bir tane olta alsın. Kitabı ben aldım.
Bir elma alamadım.
Benim oltam.
Şimdi bu elimdeki ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu suda nefes almamıza işe yarıyor. Hem bir ekstradan bir kap daha veriyor ve nefes alabiliyoruz hiç sınırsız.
Girebilirsin.
Giydiğimiz takdirde nefes alabiliyoruz. Bu iyi bir şey. Şimdi çıkalım.
Emre olta takmamış.
<laughs> Bu arada hoş geldiniz. Ve arkadaşlar şunlar ne diye sorabilirsiniz. Denizden çıkıyorlar yani. Şimdi arkadaşlar, kardeşlerim.
Alayım mı?
Ne yapın biliyor musunuz?
Hı.
O oltayla tutmaya çalışın.
Ben balık
Şunu ver bana, ben denize gireceğim.
Ya dur ben gireceğim. Siz oltayla tutun, tamam mı?
Ben balık tutuyorum.
Bana verecektin hani.
Ya sonra veririm. Ben önce girip keşfedeyim abi.
Ben balık.
Denize attım.
İkiniz de bir yerden denize atın, tamam mı? Tutmaya çalışın ne gelirse. Ben de o sıra ne geldi?
Ne geldi? Tropik balık kovası.
Tamam. İyi. Arkadaşlar ben denizi keşfedelim. Bu Raft Survival neci onu anlatayım arkadaşlar. Bir sandalda başlıyoruz ve alanımızı genişletiyoruz arkadaşlar.
Muhammed öbür tarafa gitsene oğlum.
Oha balıklara bak, tropikal balık.
Abi Muhammed şuradaki demirleri almaya çalışıyor. Oltayla.
Ya yüzerek gitmem ben. Ben de bu biraz denizi keşfedeyim.
Aa.
Burada yunus falan var. Üstünde siz varsınız.
Aynen biliyorum. Abi hem de olta tak.
Ya vurma.
Bize öncelikle odun lazım.
<laughs>
Ne çıkıyor size? Bir şey çıkıyor mu?
Havada kalmışsın.
Bana bir tane bir şey çıktı zaten işte.
Trafik balık kovası.
Aa, 5 tane demir var.
Aha bir şey.
Ne?
Ne geldi?
Ağaç geldi abi.
Aha, akasya fidanı mı geldi?
Aynen.
Tamam. Bir dakika. Dur, o akasya fidanı değerlendirmemiz lazım.
Hı.
Ve şunu da söylemeyi unuttum. Böyle olta atarak değişik şeyler geliyor. Demir olsun, fidan olsun.
Abi bir şey daha. Bu ne yapalım?
Ne geldi? Balık geldi. Şunu ben bir çıkartayım.
At at bana.
Ah be. Abi
Abi toprak geldi. 6 tane.
Oha, elmadan tohum <laughs> yapabiliyoruz.
Abi 6 tane toprak geldi.
Ne? Hadi. O toprakları bana atsana.
Abi.
Şunu ben bir kafamdan çıkarayım.
Abi odun geldi.
Geldi mi? Bana atın topraktır, odundur.
Ben sana akasya fidanını atayım.
At at.
Şunları da şey
Odunu da at.
çevirdim ben.
At oğlum ya, niye çeviriyorsun?
Abi de ben keşfedeyim.
Ne?
Deniz.
Hadi gel keşfet git hadi.
Evet.
Al attım.
Hani.
Kes.
Aha bir şey geliyor.
Üstüne basalım.
Abi yün geldi.
He?
Yün geldi.
Evet, iyi iyi. Siz tutmaya devam edin.
Hı.
Ben bu sırada bir crafting table yapalım.
Güzel ya, odun falan geliyor.
Şöyle crafting table koyalım.
Altın elma geldi.
Altın elma bayağı iyi lan.
Aa lan deniz atı.
Ay güzel lan, altın elma geldi.
Oha, şimdi toprağı nasıl yapıyoruz? Oha, toprak. Akasya fidanı. Neyse, bizim şimdi toprağımız var. Bence gerek yok. Şimdi bak ben bu ağacı alan yapıyorum, tamam mı?
Aha, burada deniz anaları var. Vurayım bir tane.
Tamam.
Abi takla atayım.
Şu yünlerden de yapabiliriz de bu yünleri kırmak istemiyorum.
Deniz atı.
Doğalını bozmak istemiyorum. Kendi doğalını. Ne geliyor Emre Mehmet sana?
Abi şey geldi. Kuş fidanı geldi.
Onu da at Mehmet.
Oo, o balığa
Toprak var mı elinde?
Var.
bak. Köpek balığı mı bu?
Aynen aynen öyle yap. Biraz daha genişlet şu yanlardan.
Aa düştü.
Yanlardan biraz daha genişlet.
Şuradan geliştirdim.
Ben bu balığı öldürürüm.
Bana at istersen, sen tutmaya devam et.
İyi atıyorum şuraya.
At.
Şunu da atayım mı?
Huşu da at.
Şunu da atayım dur.
At at. Tamam. Sen tutmaya devam et. Emre sen ne yapıyorsun?
Aha balık öldürdüm.
Bize cobblestone da lazım ya.
Ben de tane etini yapayım. Baksana.
Etimiz oldu da pişirecek fırınımız yok.
Bir şey geliyor.
Onda da.
Şimdi şunu da şöyle koyalım.
Abi bu
Bu ikisi büyüsün. Ne geliyor Mehmet? Ben de şuradan tutayım. Bu arada.
Abi aha bir şey geliyor.
Sen de gel Emre, üçümüz bir elden tutalım istersen.
Aha odun geldi.
Soyulmuş meşe odunu geldi.
Burada soyulmuş koyu meşe odunu geldi.
İyi iyi.
Gel.
Ah be keşke.
Şimdilik gereksiz eşyalarınızı şeye bırakabilirsiniz, fıçının içine.
Yok ya keşke yatağımda.
Sen
Aa, balık geldi. Morina kovası geldi.
İyi.
At.
ben balıkları alayım mı?
Biliyorsunuz değil mi? Ne?
Şey geldi abi.
Tek balık.
Ne geldi?
Büyük orman fidanı.
Aa, buymuş. Büyük orman fidanı mı?
Bunu bir dolduralım.
Gittim abi abi.
Toprak biraz daha genişletelim. O zaman büyütelim. Şöyle ne zaman gelirse büyütün, tamam mı?
Tamam.
Tamam abi ben gidiyorum. Tamam.
Hayır.
Şunları genişleyelim, kendimize bir balta yapalım. Okey mi? Bir balta yapalım. Arkadaşlar alan genişlemek için ne basamak kullanacağız? Aa, bak mesela büyüdü.
Şurada balık.
Aa bak bu haritada şöyle bir şey var. Alttan kırınca direkt hepsi kırılıyor, haberiniz olsun.
Oha.
Böyle yani. Tamam abi tamam.
Güzel. Hadi.
Toprak var mı?
Ben de
Benim korkuyor.
ben de balık geldi.
Bir yandan aldım.
Şimdi alanımızı meşaleyle mi büyütelim?
Ay vallahi neyle büyütürsem büyüt. Ben karışmam. Alan büyütürüm.
Taşla mı büyütelim? Ne diyorsunuz? Bence o en çok hangisi geliyorsa onu büyütelim. Oo, bu da büyüyor. Aa, düşmedi.
Abi isim etiketi.
Tamam. İyi.
Abi kum taşı geldi, ne yapayım?
Odun kömürü geldi.
He?
Kesik kum taşı geldi, ne yapayım?
Ya, yo yo dursun.
Alan büyüteyim mi?
Onlar diyorum ya odunlarla büyüteceğiz diye.
Abi ben şöyle.
Ben bu fidanları tekrardan alan büyüteceğiz Muhammed.
Kum taşını büyüteceğiz mi? Hı?
Şöyle hepsinden birer
Oha. Taş
Geldi ki.
tane.
yapabiliyoruz. Bir de çaklı taş.
Ben şöyle kömür
Ben
şundan da koyalım, bu da büyüsün.
Hello.
Alamamışım.
Odun.
Abi bizim hayvanımız var.
Hı?
Hayvanımız.
Ya ileride yemek ihtiyacı o kadar fazla yemek ihtiyacı
Yumurta gelir illa.
Bir tane daha olta geldi bana.
Ne?
Bir tane daha olta geldi.
Ne var mı büyüsü?
Yok.
Akşam oldu ya. Aslında yün var mı?
Hadi deri geldi mi?
Yün var mı yün?
Ha bende bir tane var ya.
Yok hiç ya.
Bende bir tane var.
Tüh be.
O zaman tek çaremiz var abi de işte anasını.
Çalışalım, yapacak bir şey yok.
Çalışın ki. <laughs> Tamam.
Aha bana turuncu yün geldi.
Turuncu yün mü? Tamam.
Oo.
Ben de tutuyorum da.
Bana bir tane daha.
Bize ip lazım. 4 tane.
4, evet.
4, 8, 16 tane lazım.
Hop çektim de geldi.
Ne geldi?
Bakıyorum. Bana da yün gel. Ha, cam göbeği yün geldi bana da. Bana bambu da varmış.
Abi güzel geldi. Kömür geldi güzel.
Kömür geldi de oğlum, taş gelmiyor ya.
Abi gelir o da.
Emre nereye gidiyorsun?
Bir dakika geliyorum ben.
O da gelir.
Şurada. Orada bir şey gördüm de.
Aha, geliyor. Hop çektim.
Allah'ım ne geldi?
O da.
Altın.
Hı?
Altın.
Altın mı verdi?
Hı. 4 tane altın buldum. Onlar için gittim ya ben de zaten.
Taş var mı? Taş. Birinize hiçbirinize taş gelmedi mi?
Yok gelmedi bana.
Bana full odun geliyor. Taş geliyor. Ama taş demişim. Ondan sonra.
Bunlar da bu arada, bunlar niye büyümüyor? Aa, burada da bir şeyler var.
Çıkarttım.
Aldım. Şurada da var.
Abi ya. Tüh.
Aa, balık var, o kadar önemli değil. Bir şeyler geliyor mu, taş filan?
Yok ya.
Taş gelirse hemen haber verin.
İşler kesat.
<laughs> İşler kesin. Doğru dedin kardeş.
Bana yün mü geldi lan?
Hepimizde bir tane yün var. Kim vurdu?
Bende sarı yün var.
Vurma Emre.
Bana sarı yün gelmiş.
Vurma, acıkmayalım işte.
Emre vurma. Zaten benim açlık sorunum olmayacak da işte. Olsun vurma yine de. Ha bak.
Ya o da bana.
Emre bak oltaya balık gelmiş göremedim. Senin yüzünden.
O da bana vurdu.
Geliyor bana. Geliyor.
Bana şu an hiçbir şey yok.
Çektim.
Geldi.
Oha.
Ne geldi?
Ya obsiden sandım ya, kömür bloğuymuş.
Ya abi ya.
9 tane kömür yaptım onunla beraber. İyi oldu.
Aa bana da geldi lan kömür bloğu.
İyi.
Oha bana kum taşı geldi.
Hı?
Kum taşı.
Bana da geldi ama.
Bunlar niye bölünmüyor? Araları o kadar da şey değil. Hiç şeyiniz var mı?
Hı.
Taşınız. Aman toprağınız.
Yok.
Ben bu arada biraz genişleşeceğim ya.
Lav kovası geldi güzel.
Aynı su kovası gelirse hemen şey yapalım.
Altını.
Emre sizde demir vardı değil mi?
Bende 6 tane var.
Emre hemen kova yapalım. Cobblestone jeneratörü yapalım.
Bir şey geliyor.
Hemen kovaya.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Kova.
Altın elma geldi bir tane daha.
Yaptım abi bir tane.
Bana at şimdi onu.
Bir tane altın elma geldi, güzel.
Ben ayrı ayrı yerlerde.
Allah.
Ama neyle yapacağız? Şimdi odunlar yanar.
Abi o zaman şey yapacağız.
Taşla çevirme yapacağız etrafı.
Taş yok ki.
Neyse biraz toprak kasalım. Heh, büyüdü. Ben de diyorum niye bunlar büyümüyor ya?
Şu büyümüyor. Akasya büyümüyor.
Az önce bunların hepsi kırılıyor. Eğilerek mi kıracaktık?
Galiba.
Heh, eğilerek kırıyormuşuz, tamam.
Emre ne yapıyorsun ya?
Bu arada ağaçlar eğilerek kırılınca şey oluyormuş. Haberiniz olsun.
Emre ne yapıyorsun?
Ben huşla büyütmeye karar verdim, haberiniz olsun. Tamam mı?
Emre bana bir şey geldiğini sen gör. Aa, sana bir şey geliyor mu?
Ya gelmeden çektim. Abi yağmur başladı.
Bir şey geldiğini nasıl anlayacağız?
Ha, pardon, bunları crafting table'a yapıyorduk.
Nasıl anlıyoruz?
Hı?
Balığın şey yüzmesi gözüküyor.
Şöyle.
Burası hiç bereketli değilmiş ya. Bu taraf daha bereketli.
Ne geldi? Obsidyen geldi yemin ederim.
Gerçek mi?
Vallahi.
İyi, portal yapıp
Bak.
Tamam.
gideriz.
Öbür bölüm artık Nether'a. Ya da ilk bölümden Nether filan. Bize de çıkarsa.
Portal yapıp gideriz.
O komik olmaz mı?
Aynen.
Ben biraz alanı genişletiyorum.
Oğlum yağmur yağıyor şimdi.
Aha bir şey geldi. Ha, yakalayamadım.
Uf, şey gözüküyor ya.
Göremiyorum ki hiç. Bir şey geldi mi gelmedi mi?
Geliyormuş.
Eğilme tuşuna basıyorum. Onu alırım ben.
Odun geldi.
Kaktüs ne alakalı?
Kaktüs mü geldi?
Abi meşe kütüğü geldi.
Hı.
Meşe kütüğü mü? Tamam, gelsin gelsin.
Bende bir sürü odun var ya şu an.
Ben bunu çevireyim mi? Crafting yapayım mı?
Hı?
Crafting.
Niçin? Var ya.
Var mı?
Var.
Bir şey geldi, odun.
Yap.
Hemen.
Allah Allah. Arkadaş. Şunu al.
Toprak geldi. 3 tane.
3 tane mi?
Evet.
O toprak olan alanı büyütsen Emre, 3 tane geldiyse. Ben de şu alanı büyüteyim.
Toprak hiç gelmiyor. Aa, altın geldi bana da.
Şöyle.
Bekle lan.
Elmas geliyormuş.
Yanlış koydum. Elmas gelebilir, haberiniz olsun.
Aynen gelebilir.
Ben bir denize bakıp geri çıkacağım gibi. Merak ettim denizde neler var.
Az önce de girdin Emre.
O zaman ama altın almaya gittiydim.
Bir şey mi geliyor yok şu an bir şey gelmiyor.
Buraya fazladan koydum, onu aldım.
Abi ya hiçbir şey gelmiyor ya. İşler kesat ya. Aha bir şey. Tutamadım. İşler kesat ya.
Buraya koyulmuyor mu bunlar?
Oğlum bu çok iyiymiş lan.
İşler kesat ya.
Bunlar niye böyle oluyor?
Kardeş işler çok kesat biliyor.
Ben şu an bayağı dümdüz gidiyorum oğlum.
O zaman şöyle yapacağız, bir dakika.
Oha katil. Balık.
Buraları keseceğim, haberiniz olsun.
Katil.
Oğlum her şeyde aynı şeyi söyleyip söyleyip durma Mehmet.
Tamam abi. Balık geliyor da hiç gelmiyor.
Benim orada katil balık.
Balık geliyor ama yakalayamıyorum. Gelmeden işte oltaya çekiyorum ben.
Valla ben yardırıyorum.
Emre oğlum sen de denize gidip gidip durma gari ya.
Abi ama bir şeyler almak için.
Odun geldi.
Ben kayboldum herhalde.
Sen gözükmüyorsun Emre, kaybolmuş.
Geldiğim yolu biliyorum oğlum.
Aa abi zengin tüccar gelmiş.
Bizim burada mı?
He bak orada.
Tamam bir dakika.
Ya. Beni yolumdan gitmeye.
Zengin tüccar her yerde bizi buluyor.
Bir sefer kaybolduysam.
Gidelim. Ya yeter ya balık.
Sana gitme diyoruz ya.
Yeter ya balık. Tut, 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 tut. Şu odunlarımı yapayım ya.
Ben biraz yukarıya çıkayım bari.
Abi bizim craft table'ımız var mı?
Ha geldim, buldum sizi.
Hı?
Var.
Hı.
Abi buldum sizi.
Nasıl ya bu?
Tamam oğlum.
Ben zengin tüccar ne satıyor acaba? Nasıl olsa bu olmuyor. İnelim. Bakmayın zengin tüccara için. Keşke ben şeylerden.
Abi bayağı odunumuz var bu arada.
Ben şurada
Yeter ya bu kadar meşale.
Aha. Şş.
Hı.
Bana bir daha bundan geldi.
Neydi?
Şundan.
Mehmet'e ver o zaman.
Muhammed gel.
Ne?
Sana şey vereceğim.
Ne vereceğim?
Kafanıza giydiğiniz işte. Attım.
Tam bekle. Tam ben onu alırım. Nerede? Gördüm. Ver.
Bekle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz burayı biraz genişlettik. O sırada ağaçlarımız büyüdü. Emre siz gene oltayla tutmaya çalışın, tamam mı?
Evet.
Ben şu ağaçları toplayayım gene.
Tamam abi. Biz yine devam ki.
Şunu da alayım. Tamam.
Toprak geldi.
Burada tutmayaydın Emre.
Abi çim bloğu geldi.
Oha, çim mi geldi?
Aynen.
Tamam, onu şeye koy. Fıçının içine koy. Çimlendirecek bir yer olursa çimlendiririz.
Tamam abi. Koydum.
Bunlar dökülsün gene.
Koydum abi.
Ben bir sandık yapacağım. Tamam mı?
Ağaç geldi.
Bir sandık yapayım ben.
Ağaçları nereye ekiyoruz?
Hı?
Ağaçlar.
Abi sünger de geldi.
Buraya ekiyoruz. Ek.
Ek.
Ama bu sünger ıslak sünger.
Islak sünger mi?
Hı?
Benim bir işim var ya denizin altında.
Bunu koyarız. Bunu koyarız.
Kullanmadığınız odunları bak sandığın içine koyuyorum, oraya koyabilirsiniz.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam ben de hiç odun gelmiyor.
Odunlar orada. Şu fidanlar bayağı bir oldu ya. O gezgin tüccar. Dur ben bakıp geliyorum.
Ben baktım.
Baktın mı?
He.
Ha, ne veriyor?
Çok kötü şeyler var.
Bir de ben bakayım.
Nereye bakarsan bak sen.
Eğer geldi.
<laughs> Eğer nerede gideceğiz Mehmet, atla oğlum. Niye bu kadar şey yaptın?
At gelirse gideriz abi.
Değil mi?
At gelirse ben evcilleştiririm abi.
Sen ne yapıyorsun Emre atta?
Ben mi abi?
Değişik değişik balıklar da var. Ne yapıyorsun Emre atta abi?
Bir dakika.
Öldürüyor balık, öldürüyor.
Ya ne balığı öldüreceğim ya.
Niye kırıyorsun?
Ya işim var. Sana.
Söylesene.
<laughs> Ya abi balığıma yer yapacağım.
Niye kırıyorsun lan?
Balın mı var?
Evet.
Oğlum alanı mahvetme ya.
Ama balığıma yer yapacağım.
Ya yapma Emre. Alanı niye mahvediyorsun?
Ana.
Neyse hadi yap ya, boş ver.
Lan benim bir örsüm olsa var ya ben balığıma isim koyarım.
Niye kırmaktan vazgeçtin?
Vazgeçmedim ki kırdım.
Niye buradan kırmıyorsun?
Niye oradan kırayım?
Balık.
Neyse hadi yap.
Gibi
2 saat uğraş.
Meşe dikeceğim ya. Dur, meşe bu değil. Şu meşe. Dikmemin sebebi ise meşe de lazım olacak. Ondan hiç yok. Şunu alalım.
Burada hiçbir şey yok.
Tam kırıldı diyorum. Kesiyorum, kırılmamış. Hop. Tamam.
Taş.
Normal taş.
Taş mı geldi? Oğlum nereden aldın bunları?
Almadım ki.
He.
Çıktı.
Tamam işte, nereden çıktı?
Kırıyorum ben.
Kır kır, sende var mı kazma?
Var abi, şimdi yaptım ben.
Tamam kır bana at, tamam mı?
Niye?
Niye derken?
Kazma yapacağım ben bunlarla.
Oğlum ne kazması? Önce cobblestone taş fırını yapacağız ya.
He. He. Zaten 9 tane var tam.
Allah Allah.
Niye?
<laughs>
Deri geldi. Bomboş bir şey deri.
Kazma yapacağım diyor ya. Ver at.
Kırdım hepsini. Atıyorum sana.
At.
At. Hadi git. Ha, git. Hadi görüşürüz. Şurada işte. Bana geldi.
Geleceksin artık. Bir tane mi attın ya?
Ya bana geldi ya.
At hadi.
Dur abi ben yapayım ben şimdi.
Of.
Şimdi delireceğim.
Kemik tozu yok mu? Kemik.
Yok.
Yok.
Yaptım.
Kendimizi.
Yaptın mı?
Hı hı. Şuraya
Emre yemek vardı sende. Koy abim yemekleri pişsin.
Bana da her türlü yün geliyor.
Hı?
Yün geliyor.
Her neyse.
Ne nasıl kırıldı?
O ağaç kendi kendine kırıldı.
Oha.
Ben fidan kırdım. Yanındaki kendi kendine kırıldı. Böyle hafta videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil sesleri açmayı unutmayın. Büyük ihtimal haritayı indirmek isterseniz ya açıklamaya ya da yorumlara koyarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Kafamızda oltalar.